Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? JHON Duran'ın Fenerbahçe macerası beklenenden erken sona erdi. Al Nassr'dan kiralanan Kolombiyalı forvette yollar ayrıldı ve oyuncunun sezon sonuna kadar Zenit'e kiralanması konusunda anlaşma sağlandı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Duran, sarı lacivertli forma altında çıktığı maçlarda zaman zaman etkili olsa da beklentileri tam olarak karşılayamadı. Haberin perde arkasında ise performanstan çok disiplin ve davranış sorunları öne çıktı. Duran'ın antrenmanlardaki isteksiz tavırları, takım içindeki uyum sorunları ve çevresine karşı saygısız tutumları teknik heyet ve yönetimin tepkisini çekti. Bu durum soyunma odasında da rahatsızlık yarattı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Kritik kırılma noktası, Konyaspor maçında oyundan alındıktan sonra yaptığı uygunsuz hareketler oldu. Bu olayın ardından yönetim ve teknik direktör Domenico Tedesco, oyuncuyla devam etmenin doğru olmayacağına karar verdi. Tüm uyarı ve destek girişimlerine rağmen Duran'ın tutumunda değişiklik olmaması, ayrılığı kaçınılmaz hale getirdi. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Duran Duran'ın davranışları hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olun.